Şimdi başka bir şey kalmadıysa sevgili Serhat ben yayına başlıyorum. <laughs>
Uzaklardan seslendin Zaratan Zaratan diye. Ondan sonra dedin ki <laughs> astral seyahatle <laughs> yakınlarda geldin. Ama ne yazık ki ben kayda basmamıştım. Özür dilerim, bu üçüncü oluyor.
Bugün, bugün gerçekten de bugün sabahı seni rüyamda görerek ve sana kırılarak, içerleyerek, kınayarak uyandım. <laughs>
Hayır olsun demek istiyorum ama <laughs> tersi çıkarsa hayır olacak bir setup.
Evet, konseptimiz sevgili Zaratan şöyle. Üniversitedeyiz, öğrenciyiz ve bir klasik olarak Türkçe dil bilgisi dersi alıyoruz yine.
Evet.
Hocamız da işte İlyas Salman'dan hallice, kendisi kasabalı bir tipe benzeyen ama gururlu bir insan. Fakat sen nedense bilmiyorum bu hocaya takmışsın. <laughs> Hocaya sürekli laf sokuyorsun. Bir yerde öyle bir şey yapıyorsun, coşuyorsun ki derste. Diyorsun ki hocaya, hocam ben çıkabilir miyim diyorsun. Hoca da diyor ki al da git diyor. <laughs> Sen de diyorsun ki neyi alıp gideyim hocam? O da diyor ki ebeni de al git diyor.
Nasıl ya?
<laughs> Ve bu olayların içerisinde tek suçlu sensin. Hani daha uzun bir şey var, hikayesi var ama tamamını hatırlamıyorum. Sen bir şeyler söyledikçe hocaya herkes geriliyor, herkes üzülüyor. Teneffüste arada sen arkadaşlarına övünüyorsun. İşte diyorsun ki hocayı nasıl da sinirlendirdim, işte hocadan nasıl da intikam aldık falan gibi laflar ediyorsun. Ben bir metre önünde ve sırtım sana dönük şekilde seni dinliyorum. Ve sana aşırı kırgınım, aşırı sinirliyim. Neden böyle yapıyor? Bu çocuk böyle <laughs> değildi.
Efendim şimdi açıklamama izin verin. Veya vermeyin, bilmiyorum. Açıklamam kısa olacak. Öncelikle biz niye hocaya kılız?
Bilmiyorum.
Ben niye hocaya kılım?
Ama e, onun dışında da bir agresiflik gördüm sende.
Hmm.
E, bilemiyorum, herhalde <laughs> başka şeyler var.
Efendim <laughs> ya, ya bilinç altında beni şekillendirdiğiniz şekil biraz daha agresifmiş. Ama agresifliğimi gösterdiğim bir alan yoktur.
Bilemiyorum. Rüyanın tersi çıkar. Belki de hoca çıkacak. Sen de diyeceksin ki hocaya, hocam <laughs> alın. <laughs> Neyi alayım? <laughs> Ebenizi de alın gidin.
<laughs> Ebenizi, ebe, bak ebenizi alın gidin de ayrı bir detay. Biz ne, ne ara böyle ebemizi derse getirmeli samimi olduk ki hocayla acaba?
<laughs> Bilemiyorum. Hoca da biraz herhalde laf sokma işinde başarısız. Nedense yumuşatmaya çalışıyor herhalde orijinal lafı. Ebe diyor. <laughs> Halbuki orijinalini bütün Türkiye biliyor efendim.
Annem annelerimiz. Sevgili oldu bitti. İnanılmaz bir rüyayla başlangıcını yaptığın on altıncı bölümümüz.
Evet. Evet.
Neler hissediyorsun?
on altıncı bölümümüz. on altı güzel bir rakamdır. Özellikle programcılar için. iki sekiz on altı diye gider bizim işler. <laughs>
Kesinlikle iki üzeri dört. Oldu bitti. Biliyorsun bizim bir Discord kanalımız var. Bu da böyle radyo tiyatrosu gibi oluyor. Hani ben biliyorum, sen biliyorsun, diğerleri bilmiyor ya sadece. Evet, bizim bir Discord kanalımız var. Girişi ücretli. Sadece biz ödüyoruz. Orada bir not bölümünde böyle bayağı bir fikir akışını gördüm.
Evet.
Yani oradan oraya, oradan oraya gibi bağlanıyor. Hani hakikaten bir zodyak gibi.
Fakat o notlar tabii bir önceki bölüm ya da ondan da önceki bölümde yazılmış ve hiçbir zaman yazdığımız notlar üzerine konuşamadığımız için orada kalmış notlar.
Efendim <laughs> ben ilk defa gördüğümden dolayı <laughs> hani Yeniçeri'ye demişler ya. Daha doğrusu Yeniçeri Yahudi'ye demiş ya. Bir tane tokat atmış. Demiş sen İsa peygamberi öldürmüşsün. Sizler yani sizin kavminiz.
Evet.
O da demiş ki ya bu bin beş yüz sene önce oldu. <laughs> O demiş ki ben yeni öğrendim. Vallahi ben notları yeni öğrendim. Daha doğrusu notlar kısmındaki en son notu yeni öğrendim.
Ben burada Yeniçeri'ye hak veriyorum <laughs> ama neden hak verdiğimi ve nerede komik olduğunu unuttum esprinin.
<laughs> Allah'ım, yazılı metin zor bir şey. Baksana bunu yazmamız lazım unutmadan ve sonra komik gelmesi lazım. Bence ikisi de zor şeyler. Ayrı ayrı.
Kesinlikle ya, kesinlikle. Yapanlara saygımız sonsuz. Biz kendi yazdığımız konu başlıklarını bile konuşamayan <laughs> insanlarız.
Abi geçenlerde bir haberi okudum.
Evet.
N T V'de yayınlanmış. Haberin başlığı şöyle.
Hı hı.
C I A'in Sovyet ajanları izlemek için casus kediler yetiştirdiği ortaya çıktı.
Eyvahlar olsun.
Altındaki tekste şunu diyor. İşte C I A'in Soğuk Savaş'ın en yoğun döneminde bilgi almak için yirmi milyon dolara mal olan ve yıllarca süren bir kedi projesi varmış. İşte gizliliği kaldırılmış bir dizi belge ile ortaya çıkmış.
Yani bazı sinsi kediler tanıdım ama olayın bu noktaya varacağını <laughs> gerçekten düşünmemiştim.
Ajan bir kedi. Şimdi haber sadece bu kedilerin nasıl, yani sonuçta <laughs> pasaportunu alıp Moskova'da <laughs> uçaktan inmiyordur yani. Merhaba ben bir insanım. Önce bir insanım ve Sovyetler için sıkıntısı olmayan bir insanım taklidi yapması mümkün değil.
Hani ajan olduğunu yedirir ama insan olduğu konusunda <laughs> bir tık zorlanabilir.
Aa bak şöyle bir şey yapıyorlarmış. Gerçi birazcık üzücü bir detayı da içinde barındırıyor. Akustik Kedi adı verilen bin dokuz yüz altmışlarda bir proje e, yaratılmış.
Hı hı.
Kedinin vücuduna ameliyatla dinleme cihazı yerleştirilmesi planlanıyor. Kedi yakınında olunca yakınında olan alanı dinliyor diye düşünebiliriz.
Evet.
Akustik Kit'in, bu arada çok kötü bir çeviri bu. Kim çevirdiyse. Sovyetler Birliği Büyükelçiliği'nin önünde konuşan insanları dinlemesi adına kediyi salıyorlar.
Evet.
Yalnız kedi taksi tarafından eziliyor yoldan geçen. Öyle olunca tabii mikrofon falan da aynı şekilde.
Acaba yakınları malul maaşı aldı mı? <laughs> ettim.
Malul maaşı Whiskas alıyorlarmış değil mi? Kedi maması alıyorlar.
Evet, ömür boyu kedi maması çocuklarına. Bu arada haberde senin es geçtiğin başka bir detay daha var. Proje yirmi milyon dolara, parantez içinde yaklaşık yüz altmış yedi milyon Türk lirasına mal oluyor. Yani dolar kuru güncel.
Aa evet.
<laughs> Bugün itibariyle dolar kuru sekiz yirmi dört. Biraz yüksekti birkaç gün, iki gün önce falan. Herhalde o zaman <laughs> yazıldı haber. Haberciyi tebrik ediyorum burada. Ne kadar çevirisi kötü olsa da gündemi takip ediyor efendim.
Gerçekten oldu bitti. Ben bu detayı ya şöyle bir şey hissetmiştim. Evet, yirmi milyon dolar yüz altmış yedi milyon lira ama kafamda tam olarak kuru da hesaplayamadım. Halbuki iki ile çarpacaksın değil mi? Yani <laughs> olmayınca olmuyor bazen efendim. Benim benim fokusum şu an kediler. Yani kedilerin üzerine mikrofon takmışlar. Hani sadece alt tarafında haberin benim de aklıma gelen başka bir metot gerçekte denenmiş mi denenmemiş mi onu test etmek istiyorum. Onun dışında hani aklıma birkaç tane yol geliyor. Mesela bu akustik kedi de gelirdi. Bence genel olarak kedi sahipliği bir büyük proje olabilir. Kedi sahibi insanları düşündüğümde, onların ortak özelliklerini düşündüğümde
Ya ben kedi sahibi olsaydım böyle bir lüksüm olsun isterdim şahsen.
kediye mikrofon takmak gibi mi?
Hayır, kedimle podcast çekmek <laughs> isterdim yani.
Ben sanırım istemezdim.
Var mı senin konun? <laughs> Hemen benim konumu çaldın çünkü.
<laughs> Benim konum var ki. Benim konum var.
Hadi bakalım.
Valla bu aralar yirmi sekiz Mart'ta Türkiye'nin artık kullanmadığı ama <laughs> diğer Avrupa ülkelerin kullandığı bir e, güneş ışığından yararlanma olayı var ya, Daylight Saving. Onun ilk günüymüş.
Hmm, evet.
Onunla beraber tabii günler uzadı. Daha doğrusu günden yararlan, yararlandığımız saatler uzadı. Uyandığında güneş açmış oluyor. İşten eğer çıksaydık, eğer çalışıyor olsaydık öyle. İşten çıktığımızda gene böyle dışarı takılabileceğimiz kadar bir süre daha güneş kalıyor. Daha sonra güneş batıyor. Sen anlıyorsun ki aa saat sekiz oldu. Ve anlıyorsun ki aa bu saat maskeyi protesto eden insanların bağırma saati. Yaklaşık üç gündür bu var.
Ha,
Valla Romanya şu an sadece <laughs> benim evimin yakınlarında eylem yapmakla meşgul. Kaç kişi olduklarını tam bilmiyorum ama çok çok fazla kişi değiller.
bir mezarlığı dolduracak kadar.
Efendim?
Bir mezarlığı dolduracak kadar yeterli bir kalabalık var <laughs> diyorsun.
<laughs> Yani evet, dark. <laughs> Hani bu dark. Bilmiyorum o mezara sığarlar mı?
Maske takmadıklarına göre.
<laughs> Maske takmadıklarına göre doğru. Ya öncelikle hastaneleri e, e, meşgul edecekler. Ondan sonra da herhalde cenaze işleri. Bilmiyorum. Onlar meşgul değil çünkü burada cenaze çok pahalı bir şeymiş. Hani Türk tabii Türkiye'de hani belediye yapıyor bunları veya belediye yardımcı oluyor çok büyük bir kısmı için ve neredeyse her şey ücretsiz.
Öyle mi? Hı hı.
Sanırım her şey ücretsiz.
Ama burada her şey para. Ve bunların ritüelleri ekstra para. Bir de bu açık kasket kapalı kasket muhabbeti var ya, şey tabut açılıyor açılmıyor falan gibi.
Ortodoks tayfa oluyor onlar değil mi?
Yok, bu senin isteğine bağlı bir şeymiş sanırım. Çünkü ben şöyle anlatayım. Bizim eski iş yerinin yakınlarında bir tane krematoryum gibi bir şey vardı. Daha doğrusu cenaze hizmetlerini düzenleyen bir bina.
Hmm.
Hemen bizim Türk konsolosluğunun yanı.
Evet.
Ee, bu binada bir de işte bunların el ilanları falan da oluyordu.
Evet.
Aynı şekilde benim posta kutuma da düşüyordu bazı işte cenaze işleri el ilanları. Fiyatlara baktığım zaman hani tabutun tanesi üç bin Euro'dan başlıyor. üç bin euro burada pahalı bir para. Büyük ihtimal Batı Avrupa'da da paradır bir tabut için.
Hmm.
Ve bu sadece tek bir fiyat değil. Hani sen oradan yirmi bine falan çıkıyorsun. Ya ölü olduğun için sen zaten komple çıkmışsın. Ama kalanlar için yirmi bin euro.
Şey yok mu ya? Kiralık gelinlik var. <laughs> Kiralık tabut olayı <laughs> henüz orada yok mu?
Kiralık tabut olayı sanırım burada yok. Veya kiralasalar bile kirası bu kadar. Çünkü konuştuğum işte Rumen arkadaşlar da bahsediyor.
Hmm.
Yani burada ölmek pahalı bir iş. Hani bu ritüellerin tamamını doldurmak istiyorsan bunlar şu kadar, ya bayağı para ediyor. Ben zaten flyer'dan aldım. Dedim ki tamam yani. Hani bunları seçtiğimde zaten bayağı para.
Ama tabut tabut dediğin şey uzun vadede e, ucuza gelen bir yatırım. Sonuçta seneye de giyebiliyorsun onu.
<laughs> Çok iyi. Tamam yeter.
Öyle gider.
<laughs> Ya ben düşündüğüm espri o kadar komik değil.
Ay, <laughs> benimkiler de değil ama aklıma bunlar geliyor. Ne yapayım?
Aa, ben güldüm. Valla son üç gündür elimizde bunlar var. Zaten bu üç gün aynı şekilde kısıtlamaların daha da sıkılaştığı günler oldu.
Hı hı. Evet.
Hani bir eylem vardır. Bir isyan vardır. Dünkü eylemde taş falan da atmışlar.
Hı hı.
Bir de çok küçük bir yerden bahsediyoruz. Küçük bir yerden hani böyle İstanbul'da Gezi Park işte eylemciler on bin kişi, polisler altmış, öyle bir şey yok yani. altmış bin tane polis yok bir kere. Ya burada toplasan iki yüz tane polis var. Eylemci de bin kişi yani. <laughs> Hani çok fazla bir şey yok.
Yani senin şeyini beslemiyor yani. Ee, toplum, halk, sosyal algı <laughs> bunları e, eşiklerini geçemiyor oradaki olaylar. Türkiye'de ve İstanbul'da yaşayınca diyorsun ki ha Burdur, <laughs> ha Romanya. <laughs> Arada bir fark yok.
Fark yok çünkü nüfus yok. Yani nüfusun olma, olmadığı yerler birbirlerine benziyor.
Yani gerçi nüfusu olmayan bilmem.
Sen de takip ediyorsundur Türkiye'yi. Türkiye'deki harita bir aralar biraz maviyken şimdi herkes gargamel oldu ve <laughs> mavi şirinleri arıyor haritada. Şırnak dışında şirinlerin yaşadığı bir bölge yok artık Türkiye'de. Çünkü harita kıpkırmızı. elli altı ilde bildiğim kadarıyla yüksek seviyeli riskler baş göstermiş durumda. Halkımızı e, serbest bırakmaya gelmiyor efendim. <laughs>
Valla ben sayılardan, ya insanlar sayılardan emin değil ama renkten emin ya. Herkes kafasında zaten kırmızı olmasını istiyorlardı.
Evet, renkler çok daha etkili oldu.
Renkler daha etkili oldu, doğru.
Hı hı.
Ve sanırım bir süre daha bu renkler kalacak gibi duruyor.
Evet. Öyle duruyor gerçekten de. Buradan dinleyicilerimize bağışıklıklarını güçlü tutmaları gerektiğini bir kez daha hatırlatalım.
<laughs> Evet, yani zaten hani bunu hatırlamazsanız büyük ihtimal ölürsünüz de.
Burada yakmıyorlar ama yine de gömüyorlar arkadaşlar. <laughs> Bunu unutmayın.
<laughs> Öleni gömerler. Büyük ihtimal yanına da kimseyi almazlar çünkü koronadan ölenlerin de öyle bir prosedürü varmış sanırım. Normal ölüm gibi değil de.
Aynen öyle. Valla bir poşete koyduklarını tahmin <laughs> ediyorum ben.
Ufmuş yani.
üç bin euroluk tabut olmasa da.
Yani <laughs> ama onda yastık falan da var. Her şey var. Yani ölmesen aslında yatarsın da. Ama öldüğün için aslında çok da yararlanamıyorsun.
Tabutu böyle bir tık erken alıp bir süre yatak olarak <laughs> kullandıktan sonra ebedi istirahatgah olarak kullanabilirsin yani.
Önce istirahatgah, sonra ebedi istirahatgah.
Evet. Böyle şey gibi, Mısır firavunu gibi etrafındaki eşrafıyla gömülmek var. <laughs> Sen en fazla hanımla birlikte gömülebiliyorsun. <laughs>
Ya istersen <laughs> çamaşır sepetini de gömelim yanında. <laughs> Arabanı da gömelim yani. Hani büyük de yer tutar.
Ya havalandıracak bir yer olsa ben isterdim ki çamaşırlık benimle gelsin.
Abi istersen <laughs> seni garajda bırakalım. Yani yerin altına gömülmek fikri sana uygun gelmiyorsa
<laughs> Beni gömmeyin, hanımı gömün falan. <laughs>
seni arabanın içine koyalım, onu da denize atalım. Nasıl?
Podcast bayağı zıvanadan çıktık ya. <laughs> Espriler havada uçuşuyor.
Gerçekten kahkaha tufanı ama bu kahkahalar nereden çıkıyor acaba? Yani kaynak olarak. Yani kahkahanın sesi değil de <laughs> aman.
Ben geçenlerde şeyi merak ettim. Arada böyle <laughs> şey gibi, boş duran bakkal gibi.
Arada merak ederim.
<laughs> Aynen şey yaparım. Bu adamlar ne kadar para kazanıyor? Bu adamlar nasıl para kazanıyor gibi türlü meraklara düşüyorum. Mesela önüme ilanlar düşmüştü geçenlerde.
Hı hı.
Legosunu satıyor bir arkadaş. Fakat kiloyla satıyor.
Kiloyla Lego satıyor.
Ee, aynen aynen. Kiloyla ölçebiliyormuşsun onu. Öyle bir şey var. Çünkü başka kiloyla satanlar da gördüm sonra. dört kilo, yedi kilo falan gibi satışlar var.
Acaba dedim bu Lego nasıl para kazanıyor? Nereden para kazanıyor falan gibi. Meğer Lego'nun Türkiye'de ofisi varmış. Bayağı İstanbul'da Lego ofisi varmış.
Lego'dan mı?
<laughs> Lego'dan mı bilemiyorum ama öyleyse ilk depremde işleri biraz zor olabilir. Gerçi Legolar sağlam, o da var, bilemiyorum kimin zor, onların mı bizim mi?
Hepimizin zor.
Neyse, bu arkadaşların ofiste yaptıkları şey eğlenmek. Hani Lego ofislerinde muhakkak eğlenilmesi gerekiyor. Türlü aktiviteleri var, işte langırtları var, bilardo masaları falan var. İsteyenler internetten araştırıp bakabilir Lego ofislerine.
Lego var mı peki?
Tabii ki Lego da var. Ama Lego düşündüğümden farklı bir şirket çıktı. Ben global bir şirket falan gözüyle bakarken bildiğin aile şirketi. Danimarka'da işte on dört tane aynı aileden mensubu olan bir yönetim kurulu var.
Aha.
İşte dört kuşaktır galiba aynı ailede e, duruyormuş şirket ve bazen çökme aşamasına gelince aile bireyleri para toplayıp şirketi kurtarıyorlarmış. Tarihçesinde böyle şeyler olmuş. Şu anda Lego'nun tıpkı Disneyland gibi bir Legoland'ı var. İçinde işte minyatür Amsterdam var. Atıyorum minyatür e, Krakow var. Şehirler vesaireler falan var.
Nerede?
Danimarka'da. Danimarka şirketi Lego. Ve hiç kimseye satmıyorlar. Aile kesinlikle şirketi satmıyor. on dört bin çalışanları varmış.
Of.
İnanılmaz yüksek sayıdaymış. Benim tahminimden çok fazlaymış. Böyle güzel bir şirket. Lego'ya bakarken şeyi fark ettim. Bu Legoland'a bakarken de. Bizim böyle bir şey çabamız var hep hayatta. Gerek tiyatro yaparak, işte insanoğlu adına söylüyorum bunu. Gerek tiyatro yaparak, sonrasında işte kitap yazarak, sonra filmler çekerek kendimize ucunu bucağını, ilerisini gerisini anlayabileceğimiz dramalar ve bir tık da içinde yaşayabileceğimiz e, olaylar, hayatlar üretiyoruz.
Aha.
Hatta bunun en iyi örneği de işte simülasyon teorilerini <laughs> havalandırmış olan Matrix var ya.
Matrix'in hangi filmi? Azıcık goy goy yapalım da şey olmasın full.
Hepsi aslında Matrix'in. Yani bütün Matrix, işte beyaz tavşanı takip et. Alice'e bir gönderme diye tahmin ediyorum orayı. Alice Harikalar Diyarı'ndaki beyaz tavşana bir gönderme var mesela. O da ayrı bir içinde yaşanılacak bir hikaye aslında Alice'in hikayesi de. Ee, böyle böyle dramalar üretiyoruz gibi gel- geliyor bana. Legoland'da da bunu gördüm. Ee, şehrin kendisi var bir yerde zaten, işte atıyorum Amsterdam'ı yapmışlar küçük küçük şeylerden ya da Danimarka'nın bir şehrini yapmışlar Legolardan.
Aha.
Çok da küçük değil bu arada, hani bir bina bir metre falan yani. Ee, içinde böyle küçük trenlerle bir kişinin veya bir de çocuğun sığabileceği küçük trenlerle gezebiliyorsun Legoland'da falan. Çocuklara böyle bir şey sunuyorsun, hani hayal güçlerini geliştirmek için normalde dışarıda göremeyecekleri, kendileriyle dışarıdaki bir nesnenin ebadının farklı olduğunda hissedecekleri hissi sunuyorsun aslında orada. Bir hissi pazarlıyorsun, satıyorsun esasında. Ve bu da onların zihinlerine, akıllarına e, İster ufuk açıcı de, ister şok verici de bir etki yaratıyor. Daha farklı çocuklar olarak oradan çıkıyorlar onları gördükleri zaman. Bu kadar. Benim hoşuma gitti yani <laughs> bu Lego işi.
Benim Kinex'im vardı. Lego da vardı ama Lego'yu Cem, Cem Uzan, Cem Uzan hangisini veriyordu?
Aa, hiç hatırlamıyorum.
Aa, Cem Uzan'ın böyle, aa sen de oradaydın. Dinleyicilerimiz sana kızdı.
<laughs> Ben de mi oradaydım? <laughs> Bir çatal da ben mi attım? <laughs>
Dinleyicilerimiz konu hatırlamadığın için kızdı. Şöyleydi ya, Cem, Cem Uzan böyle e, işte Genç Parti'nin propagandası için Star Gazetesi'yle birlikte bir sürü şey veriyordu. E, eşantiyon.
Hemen bakıyorum. Galiba Cem Uzan o zaman benim yaşadığım şehre geldi ve çok az dinleyicisi olduğu için geldiği gibi de gitmişti. Ben öyle hatırlıyorum. Kimse sallamamıştı o zaman Cem Uzan'ı.
Hadi ya.
Evet evet. Bazı şehirlerde hiç şey bulamıyordu. Destek bulamıyordu. O sebeple dürüm falan dağıttığını hatırlıyorum Cem Uzan'ın. <laughs> Galiba Samsun'da dürüm dağıtmıştı.
İşte konser olsun şey olsun.
<laughs>
E mantıklı. Hani konsere geliyorlar, oradan senin propagandanı dinliyorlar gibi. yüzde yedi az değildi.
Evet evet.
Ama artık ittifak zamanı.
O zaman sevgili Zaratan, yeni, yeni yanlayacağımız, <laughs> yeniden birine yanlayacağımız yanlama bölümümüze dinleyicilerimiz hoş gelmiş diyoruz. Ee, bu bölümde kime yanlayalım? Hadi bakalım.
Bu bölümde kime yanlayalım biliyor musun?
Biliyorum da bilmezlikten geleceğim bir süre. <laughs>
Valla genelde biz biz kaç kişiye yanladık şu ana kadar?
En az beş kişiye beş podcast'te yanlamışızdır.
Aslında bu tür yanlayacağımız kişi, şöyle bir şey var mesela, şu an yanladığımız podcastlerin bazılarının böyle YouTube ayakları da oluyor. Ama genel olarak podcastler. Ama bu sefer YouTube ayağı olan ama podcast olmayan bir insandan bahsetmek, ona yanlamak istiyorum.
Evet. Evet.
O da böyle doksanlar magazini, polemik, basitlik deyince akla gelen kişi Şokopop.
Aa, güzel, güzel, harika.
Şokopop'u biliyor musun?
Biliyorum. Hatta Gain e, sosyal platformunda bir programı da var onun, Şokopop'un. Basitlik bayağılık asla ölmez sloganıyla. Orada da bir şeyler anlatıyor kendisi.
Kesinlikle. Aynı zamanda aa, Mabel, Mabel miydi? Adını tam olarak bilmiyorum ama bir tane bu kart oyunları, board game tasarlayan bir firmayla birlikte bir ortak çalışma yapmış. Onda da böyle aa, Magazin yüz bir sanırım oyunun adı.
Hı hı.
İşte iki yüz tane soru var.
Hmm.
Olay şu, bir tane kartın var.
Evet.
Kartın üzerinde soru yazıyor, altında cevabı. Bir de tam yüz seksen derece döndürülmüş halde. Yani aynı kartta iki tane soru var gibi. Valla oynama çeşitleri de varmış.
Hı hı.
bir, iki, üç, beş. Birden fazla oynama çeşidi var oyunun ama um, artık internetten nasıl oynanacaksa. Gerçi hani bizim şu an yaptığı işler ama asıl ünlü olduğu iş şeydi ya. YouTube'daki büyük derleme projesi ve üzerine derin magazin çukuru kesinlikle ve gerçekten böyle yirmi dokuz dakika, otuz dakika kaç dakikaysa o kadarlık şeyi yaşamış olmamıza rağmen ama bak ben şunu çok beğendim.
Evet, derin magazin çukuru. <laughs>
Hani bir tek bir narration olarak anlatıyor ya, bu çok güzel.
Evet, kesinlikle.
Yani hani atıyorum Seda Sayan'ın hayatı yıllara yayılıyor. Yani kadın böyle her gün bir şey olmuyor.
Hı hı.
Büyük olayları böyle arada arada oluyor. Ama onları birleştirdiğin zaman kadının hayatını hani onun gözünden görüyormuş gibi oluyorsun. Bu da çok güzel. Bir de şey, aynı şekilde hani hikayenin yapıldığı kişi, bir de hikayenin yapılış tarzı, o zaman insanların algısı, neyin haber olduğu, neyin olmadığı falan gibi. O şey demişti böyle, hani Türkiye İbrahim Tatlıses gerçeğiyle de yüzleşecek demişti. Bu da önemli. Gerçekten o karakter uzun bir zaman Türkiye'deydi. İbrahim Tatlıses için konuşuyorum. Ve çok değişik değerleri temsil ediyor. Gerçekten bizim onu, biz o konuyu oturup konuşmamız gerekecek gibi. We need to talk about Kevin. Onun gibi bir şey. Ve bunların hepsi aslında bildiğimiz, bildiğimiz derken hani gizli bilgileri, itirafları falan toplamıyor.
Evet.
Yani o an basılmış veya yayınlanmış olan parçaları birleştirince o zaman sen şeyi anlayabiliyorsun. Aa, bu böyle bir diskurda çok net anlaşılıyormuş yani. Evet, tüm o yıllar veya tüm o konsept yarım saate sığabiliyormuş.
Evet evet. Ya o, o maharet, yani bu hikayenin anlatıcılığı, e, bu yılları dediğin gibi bir hikayeye böyle belli bir süre içerisine sığdırıp anlamlı bir şekilde sunmak. İşte on yıl sonra barıştılar diye mesela e, bir cümle kurabilmek, bunun altını doldurmak güzel bir iş. E, bu anlamda Şokopop yetenekli. Yani Şokopop'u hiç duymamış olanlar varsa hafta sonlarını dolduracakları gerçekten güzel bir aktivite var. Özellikle doksanlar, seksenler, doksanlar ve iki binlerin başlarındaki magazin olaylarını ve oradaki figürleri tanıyorlarsa, yurt dışında büyümemişlerse örneğin, Türk televizyonu izlemişlerse onlara güzel vakit geçirtecek Şokopop videoları.
Kesinlikle.
Ve sadece magazin olarak görmeyin, Türkiye'nin gerçeklerine paralel işlediği için magazin dünyası da o anlamda bazı bilgiler de edinmiş olacaksınız.
Valla sanırım çok net cümlelerle Şokopop'a yanladık.
Gerçekten yanladık.
Şokopop bizi görsün <laughs> ve bizi kaydırmalı olarak. <laughs> Şokopop bizi görsün ve bizi kaydırmalı olarak linkimizi atsın. Aynı havuza biz de girelim. Islanalım.
Kendisine yanlamış olduk efendim.
Kendisine videoları ve yaptıkları şeyler için teşekkür ediyoruz. <laughs> Her like bir dolar.
<laughs> O zaman bir bölümün daha sonuna geldik. Her bölümde...
Ben Zaratan.
<laughs> Evet. Dur tekrar. O zaman bir bölümün daha zoruna... <laughs> Zor...
<laughs>
<laughs> zoruna gittik diyecektim ya.
O zaman, o zaman, o zaman bir bölümün daha gücüne gittik.
O zaman birilerinin daha zoruna gittik falan. <laughs> O kadar iddialıyım ki.
Buradan çalışan bir şey çıkar mı acaba?
O zaman bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Sevgili dinleyiciler.
Ben Zaratan. <laughs> Abi.
Ben de
Pardon, o zaman bir daha. O zaman bu bölümün de sonuna gelebilir misin bir saniye?
tamam. O zaman bir bölümün daha sonuna geldik sevgili dinleyiciler.
Ben <laughs> ben Zaratan.
Ben oldu bitti.
Bizi Twitter'da şurada bulabilirsiniz.
İki kişi.
Zaratan'ı Zaratan on sekiz. Aa, ilk başta dur. Bizi inter... bizi Twitter'da ol... Ee, öf, özür dilerim ya, toparlayamadım. Bir saniye. Şöyle diye. <laughs> Abi bir daha gelsene ya, çünkü tonu oturtamayacağız.
Ay.
Üç cümle çünkü.
Tamam. O zaman bir bölümün daha sonuna geldik.
Sevgili seyirciler demiyor muydu?
<laughs> Tamam, kapatıyoruz, Allah kahretsin, kapatıyoruz ya.
<laughs> Dur dur, o zaman bir bölümün daha sonuna geleceğiz.
Bu
Hadi ne olur bir daha gel.
<laughs> Tamam, o zaman bir bölümün daha sonuna geldik.
Ben Zaratan.
Ben oldu bitti.
Eğer bize Twitter'dan ulaşmak istiyorsanız e, bizim podcast, podcast'imizin Twitter adresi e, iki kişinin bildiği... <laughs> Dur bir daha şey yaparım ben. Buradan şey yaparım.
Ay, burayı toptan koyduracağım ya.
Bize bize Twitter'da <laughs> dur dur. Bize <laughs> bir saniye. Bize Twitter'dan ulaşmak isterseniz iki kişinin bildiği podcast nokta com oluyor. <laughs> Dur. İki kişinin bildiği podcast. Zaratan, ben Zarat, yani Zaratan <laughs>
Abi ne yapıyorsun sen?
ya Zaratan on sekiz diye bir tane account var.
Ay.
Oraya küfür edersem ben duyuyorum onları. Oldu bittiye de ulaşmak için küfür hariç, küfür yok yani. Oldu bitti benim Twitter adresi var.
Evet.
Var arkadaşlar, adresler var. üç tane adres var.
Abi verelim gospel'i.
<laughs>
<laughs> Verelim gospel'i, kurtulalım.
Ain't gonna let nobody, Nobody turn me round, turn me round, turn me round. Ain't gonna let nobody, Nobody turn me round. Keep on walking, keep on talking, marching up to freedom land. Gonna let injustice turn me round, turn me round, turn me round. Injustice, turn me round. Keep on walking, keep on talking, marching up to freedom.